Çalıştıracağınız yabancı için yabancı uyruklu çalışma izni müracaatında bulunacaksınız. Böyle benim gibi masaya oturdunuz, bilgisayarınızı önünüze açtınız. Acaba hangi tür belgeleri sisteme yüklemeniz gerekiyor? Bunlar çok önemli. Şimdi işveren için istenen bir takım belgeler var. Çalıştıracağınız yabancı için istenen bir takım belgeler var. İsterseniz işverenle başlayalım. İlk önce size üç E kuralından bahsetmek istiyorum. İşveren olarak e-devlet şifreniz, e-imzanız ve e-posta adresinizin mutlaka olması gerekiyor. E-imzanız olmadan yabancı uyruklu başvurusu yapamazsınız. E-posta çok önemli çünkü sizinle yapılacak bütün yazışmalar o e-posta üzerinden yapılacak. Tabii ki e-devlet şifresi de olmazsa olmazımız. Şimdi bunları aldınız, masanın önüne oturdunuz. Sizden bir takım şeyleri sisteme yüklemenizi isteyecekler. Tabii ki sistem bu konuda oldukça yardımcı oluyor. Yüklemeniz gereken belgeler orada e, bilgisayar üzerinde görünüyor ama yine de çok dikkatli olmak gerek. Öncelikle mali durumunuzu e, tespit eden belgeleri yüklemeniz istenecek sizden. Ne olabilir bunlar? İşte bilançonuz, gelir tablonuz, kar zarar tablonuz, faaliyet belgeniz, vergi levhanız. Bunun gibi belgeleri sisteme yüklemeniz gerekecek. Yine ödenmiş sermayenizle ilgili e, ticaret sicil gazetesi ilanı olabilir. Bu yeterli olmuyorsa S M M ya da Y M M'den alınan bir rapor isteniyor olabilir ödenmiş sermaye ile ilgili. E, buna benzer belgeler. Mali durum dışında N A C E kodunuzla ilgili olarak da sizden ilave bir takım belgeler istenebilir. Örneğin diyelim ki bir kuyumcusunuz. Ee, N A C E kodunuzda bu kuyumculuk faaliyeti görüldüğü an sistem sizden Ticaret İl Müdürlüğü'nden alınmış kuyumculuk yetki belgesini isteyecek. Veyahut da diyelim ki bir gayrimenkul ajantanız var. O zaman da sistem sizden e, yine taşınmaz ticarete yetki belgesini isteyecek. Buna benzer belgeler de sizden istenebilir. Yine belli sektörler için istenebilecek özel belgeler var. Diyelim ki bir öğretmen işe alacaksınız. Yabancı uyruklu bir öğretmen eğitim sektöründe olacağı için bu iş sizden Milli Eğitim Bakanlığı'ndan alınmış bir ön izin belgesi ve kurum açma belgesi istenebilir. Veyahut da hastanenize bir yabancı uyruklu alacaksınız. Sağlık sektöründe olduğu için yine bir kurum açma belgesi ve faaliyet belgesi sizden istenebilir. Bu belgeleri eksiksiz olarak sisteme yüklemeniz gerekiyor.
Yabancı ile ilgili olarak istenen belgelere geldiğimizde ise öncelikle yabancının en az altı ay süreli ikamet izninin sisteme yüklenmesi gerekiyor. Burada altı aydan kasıt ikamet izninin başladığı tarih ile bittiği tarih arasında en az yüz seksen gün sürenin olması gerektiğini anlıyoruz. Yoksa ikamet izninin bitmesine bir ay bile kalmış olsa yine başvuru yapılabilir. İkinci olarak yabancının pasaportunu sisteme yüklemeniz gerekiyor. Diplomasının noter onaylı Türkçe tercümesini sisteme yüklemeniz gerekiyor. Yabancının biyometrik fotoğrafını sisteme yüklemeniz gerekiyor. Bunun dışında yabancının yapacağı meslekle ilgili istenen bir takım belgeler var. Ee, diyelim ki bir aşçı işe alacak iseniz o aşçının o meslekle ilgili olarak almış olduğu sertifika veyahut da daha önce başka iş yerlerinde aşçı olarak çalışmış ise oralardan alınacak bonservisler sisteme yüklenebiliyor. Ee, veyahut da diyelim ki bir kuaför, bir protez tırnakçı veyahut da bir kurye işe alacak iseniz yine o kişilerin o meslekle ilgili M E B onaylı sertifikaları veyahut da mesleki yeterlilik belgelerinin sisteme yüklenmesi gerekebiliyor. Yabancı uyruklular için çalışma izin başvurusu aslında çok zor değil. Fakat e, birden fazla belgenin yüklenmesi gerektiği için biraz dikkatli olması olmak gerekiyor ve eksik ya da yanlış belge yüklememek gerekiyor. Aksi takdirde e, süreç uzayabiliyor. E, umarız bu videomuz size bu konuda yardımcı olmuştur. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve İş Yeri T V kanalına da abone olmayı unutmayın.